Jumbo muhabbet kuşları genelde İngiliz ya da Hollanda adı altında e, adlandırılır. Normal muhabbet kuşlarına çok benzerler fakat onlardan daha iriler. E, başından kuyruğuna kadar uzanan e, kısımdaki e, santim miktarı normal muhabbet kuşlarında on sekiz santimken jumbolarda yirmi dört buçuk santimdir. E, kanat Kanatlarındaki tüy yapısı da yaklaşık yedi tane sağlıklı tüy olarak adlandırılır. Kafası daha iri, e, göğüs özellikle döş kısmı daha büyük, tüyler daha canlı e, ve e, tabir, ibik diye tabir edilen kısımdaki tüyleri daha normal muhabbet kuşlarına göre daha fazladır. E, hatta hatta e, küçük aldığınızda o tam belli olmaz fakat ilerleyen yaşlarında bir yaşından iki yaşından sonra bu kuşlarımızda özellikle tüm tüyler çıktıktan sonra gözlerinde içe gömülme, e, gaganın e, adeta küçücük kalıp sanki tüylerle üstünün kaplanması şeklinde görüntüler görebilirsiniz. Cinsiyet tayinleri e, C R dediğimiz gaganın üzerindeki e, sert kısmın rengiyle alakalı olarak tayin edilebilmektedir. E, dişilerinin ki e, soluk renkli, toz pembeye yakın bir renkte, erkeklerinin ki mavi ve daha koyu renkte, daha e, kahverengiye yakın şekildedir. Sağlıkla alakalı olarak e, tüyleri çok fazla olduğu için tabii ki e, deri problemlerine çok yatkınlardır. Özellikle e, göz çevreleri ve gaga tüylerle kaplı olduğu için hasta sahiplerimiz, kuş sahiplerimiz e, genelde gaga çevresinde ya da göz çevresinde olan herhangi e, bir alerjidir e, ya da e, dış parazitle ya da e, herhangi bir mantarla alakalı şeyleri göremeyebilirler. E, fakat bunların hepsinin ilk belirtisi kaşıntıdır. Herhangi bir, eğer ki e, jumbo muhabbet kuşlarınızda herhangi bir kaşıntı, e, iştahsızlık ya da kabarıklık tarzında bir oluşum görürseniz muhakkak veterinerinize danışınız.